Merhaba arkadaşlar. CFOP 3. videosu bu. İlk videoda genel tanımından vesaire bahsettim. İkinci video artı üzerine oldu. Pek fazla bir açıklama vesaire olmasa genel mantığını anlattım. Dikkat etmeniz gereken şeyleri anlattım. Bu video F2L üzerine olacak. F2L ilk videoda bahsettiğim gibi üzerinde en çok duracağım bölüm olacak. Çünkü CFOP'un en önemli bölümü. F2L ne olduğunu şöyle bir daha gösterelim. Küpün ilk iki katmanın first two layers bitmiş olması. İlk iki katmandır. F2L bittiği zaman ilk iki katman bitmiş olmasıdır. Son katman tamamen bozuk halde kalacak. F2L'de 3 ana durum söz konusu. Bu durumlar üzerinden gideceğim. Anlatımlarımı bu durumlara göre yapacağım. Şöyle başlayalım. F2L'e geçtiğinizde artınızın hazır olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi artı hazır. F2L çiftlerin slot, kendi slotlarına, kendi bunun Türkçesini yerine oturacak mı bilmiyorum da slot diyeyim ben buna. Kendi slotlarına çift halinde oturulması demek. Şöyle şurada göstereyim. Gördüğünüz gibi şöyle bir blok oturtulmuş. Burada 2 çarpı 2 çarpı 2'lik bir blok oturtulmuş ve sadece F2L çifti oturtularak, şurada bir F2L çifti var. Bu oturtularak halledilmiş. Peki bu durumlar nedir? İlkinden başlayalım. Şimdi şöyle bakalım. Beyaz, yeşil, kırmızı bir köşemiz var. Bunun kenar çifti dediğimiz eşleneği şurada. Kırmızı, yeşil. Bu bununki. Oturması gerektiği yer ise bu ikisinin şurası. Beyaz, yeşil, kırmızı. Beyaz, yeşil, kırmızı. Şimdi kenarı boş verelim. Bunu oturtacak olsaydık kenarı unutun. Çömez metodunda yaptığınız gibi R, U ters, pardon R, U, R ters şeklinde oturtabilirdiniz. Geri alalım bunu. Ve kağıtlar uçuşmaya başladı, bir dakika. Özür diliyorum.
Tekrar ediyorum. Bunu kenarı umursamadan oturacak olsaydınız çömez metodundaki gibi R, U, R ters. Şimdi tekrardan yapalım. R, U, R ters yaptığımızda şuraya oturan kenar mavi turuncu kenar. Haydi bunu geri alalım. Mavi turuncu kenar şuradaki kenar. Demek ki böyle yaptığımız zaman R, U, R terste şu ikisi eşlenek olarak buraya oturuyor. Yani R, U, R ters yaptığımızda köşemiz buradaki kenarı kendine eşlenek olarak alıp şuraya oturtuyor. Peki doğru eşlenek burada. Bunu olması, şu gitmesi gereken yer şuraya aldığımız zaman nasıl bir şey ortaya çıkacak? Evet. Nasıl bir şey ortaya çıkacak değil. Gitmesi gereken yer bu. Bu burada olsaydı rahatça oturabilirdi. Peki bunu nasıl alacağız? U hamlesi yaptığımızda köşeyi de uzaklaştırmış oluyoruz. Bizim burada istediğimiz şey köşeye dokunmadan sadece kenarın buraya gelmesi. Bu durumda köşeyi saklayarak kenarı oraya getireceğiz. Köşeyi nasıl saklayacağız? R ters yaparak köşeyi alt katmana, yani U katmanından, üstteki katmandan uzaklaştırdığımız takdirde üst katman tamamen boş oluyor. Bu kenarı istediğimiz gibi hareket ettirebiliriz. Fakat gitmesi gereken yer şurası olduğundan dolayı buraya getiriyoruz ve tekrar kaldırıyoruz. Şimdi algoritmamızı tekrar yapalım. Karşılık geldi. R, U, R ters. Gördüğünüz gibi ilk F2L çifti oturdu. Bir diğer durum ise ikisinin birleşmiş olma durumu. Işık çok mu kötü yansıyor? Tamam, şöyle görünüyor. Şimdi bunu karşısına almamız gerekiyor. U2 yaparak karşısına alamayız çünkü köşeyle beraber. Peki deminki gibi köşeyi saklamaya kalkarsak gördüğünüz gibi kenarla beraber saklanıyor. Bu nedenle bunu kenardan ayıracak şekilde saklamamız gerekiyor. Ve F hamlesi yaparak kenardan ayırarak saklayabiliyoruz. Kenarın gitmesi gereken yer karşısıydı.
R U2 yaparak getirdik. F ters ile düzelttik. Şimdi karşısında F ters, U ters, F. Gördüğünüz gibi oturttuk. İlk durum bu. Genel olarak şöyle tekrar edelim. Karşılıklı getirilir. Karşılıklı değilse köşe saklanır. Kenara musallat olmayacak şekilde mi diyeyim? Kenara etki etmeyecek şekilde, evet. Kenara etki etmeyecek şekilde köşe saklanır. Kenar gitmesi gereken yere getirilerek köşe tekrar üst katmana çıkarılır. Sonradan algoritma yapılarak ilk F2L çifti oturulur. F2L çiftlerinde ilk durum budur. Sonraki durum sonraki videoda. Görüşmek üzere. İyi seyirler.